İşte döndük.
Nerede kaldınız ayol?
Tamam hayatım, sorun yok, her şey halloldu.
Benim dilim tutuldu ya.
Ya ya sizin evin olmadığını görünce böyle aklını fırttı. <laughs>
Ya bu Gagusta mıdır? Babu, ne, neyse o nasıl bir oyun biz de öğrensek ya anlatsanız.
Oo, çok çok eski oryantal bir oyun o. Oynaması uzun sürer. Ama bir gün oynarız.
Aman neyse neyse, biz de eviniz gerçekten Ozan'a uçtu falan zannettik. Dudu teyze nerede?
Ay sorma Suzancığım, gitti. Yani yine bütün heyheyleri üstünde.
E, bize kızgın da ondan Betüş.
Ay neden?
E, akşam sana yemeğe geliyoruz, onu çağırmadık diye. Neden olacak?
Ay bu Dudu teyze de bir hoş yani. Siz nereye gitseniz peşinizden gelmek zorunda mı?
Öyle.
Ben neyse şimdi onu bir arayayım.
Ay Betüş, deminki gibi konuşacaksan bizim önümüzde şey etsene.
Evet evet, bir daha biz de görürüz hem.
Ben daha önce gördüm, çok ilginç oluyor.
Evet, böyle her şey sihirli bir ekranda toplanıyor, acayip dijital. Evet.
Ama yani kafede bu kadar müşteri varken öyle bir şey yapamam, olmaz.
Aman hepsini tondur ver gitsin.
Ya bir kez daha yapın. Hem Leyla da görmedi.
Lütfen.
Aa, Betüş o kadar ısrar ediyorlar, iki dakika olacak ya.
Hadi ya.
Evet evet. Dondur, don.
Durdum.
Anne! Anneciğim!
Ah, Betüş sesleniyor. <laughs> Tabii gitti yetiştirdi Eda hemen. Şimdi de vicdan yaptılar. Seslensinler dursunlar. Cevap verirsem Dudu değilim.
Aman bak görmüyor musun? Tavır yapıyor.
Ben şimdi onunla konuşmasını bilirim. Müsaadenizle.
Ay insanın peri olası geliyor vallahi.
Ay öyle deme, çok zor zanaat.
Allah'ım bana bugünleri de gösterdin ya, şükürler olsun.
Vallahi biz bunu nasıl öğrendik? Aklımız mantığımız nasıl aldı? Orası bende yok.
Ee, göz görünce insan inanıyor tabii.
E bak gitti bile.
Anne! Anne! Hani niye böyle davranıyorsun?
İhtiyarladık ihtiyarlayalı. Peri bayramından peri bayramına aranıyoruz.
Ay ne alakası var anneciğim? Haftanın tam dört günü beraber değil miyiz?
Evet, ben davet edersem, ben ararsam ya da böyle alındığım, gücendiğim zaman zorla siz davet ederseniz.
Anneciğim biz hepimiz seni çok seviyoruz ve her zaman seninle beraber olmak istiyoruz. Ama bazen böyle önceden planlamadan bir araya geliyoruz işte. Yani bunda alınacak bir şey yok ki.
Aha, yok yok canım, siz genç çiftler çoluk çocuk eğlenin. Biz ihtiyarlar kalabalık etmeyelim aranızda.
Anne kalbimi kırıyorsun.
Öyle mi canım?
Çocuk gibi davranıyorsun. Ve üzerine geldikçe daha da şımarıyorsun.
Anne, biz evli, çocukları, işleri olan böyle sıradan aileler gibi yaşayıp gidiyoruz işte. Ya bazen kendimize ait zamanlarımız olmalı. Anne, sen her seferinde perilerle ilgili davet verdiğin zaman şatoya bizi çağırıyor musun? Lütfen anneciğim, sana hiçbir saygısızlık etmiyoruz. Bak susuyoruz, hak veriyoruz. Sen de bizi böyle hırpalama, üzme. Bu davranışları hak etmiyoruz.
Öyle mi? Çok affedersin.
Anne gerçekten kalbimi kırıyorsun. Şu tavrını değiştirir misin lütfen?
Neyse ki bir tanecik oğlum var. O beni ömür boyu yalnız bırakmaz. Değil mi oğlum?
Şey, anne haklısın ama...
Ömürcüğüm bir şey söyleme şimdi. Annemi çok sevmeme rağmen sen de ileride onunla yaşamanın ne kadar zor bir şey olduğunu anlayacaksın.
Gerçekten mi?
Kararınızı değiştirirseniz akşama bekliyoruz anne.
Böyle evlatlarım olmaz olsun.
Beni de yaktınız arada ama neyse. Hadi gidelim buradan, çok sıkıldım. Bak yeşil.
Ya ben bir daha oynayalım diyorum.
Ben var ya hayatta elimi sürmem.
Ben hiç sürmem.
Ben oynarım abi. Ben de. O zaman oynamayacaksanız odada oturun.
E niye biz burada oturamıyoruz?
Bu kutu sadece oyuncular buradayken kart veriyor.
İyi ama biz içerideyken sizin burada ne yaptığınızı bilemeyeceğiz.
E o sizin seçiminiz.
Ama boş ver Firuze abla, gel biz içeri gidelim. Burada durup strese giremem ben.
Sıra kimde kalmıştı?
Ben de.
Bas o zaman.
Okuyorum. Beş dakika içinde dünyadaki bütün çöpleri topla ki evin çöplüğe dönmesin.
Pıtır pıtır konuşuyorlar ne ki?
İçinde çöp kelimesi geçen bir cümle duydum.
Ya çöple ilgili bir görev çıktıysa? Ay, eğer bütün dünyanın çöplerini temizleyin veya her taraf çöplük olsun gibi karar çıktıysa vay halime.
Yardım ediyor musun?
Ben ederim. Emin misin? Eminim.
Hadi Cem abi, sen evdeki çöpleri topla, ben de gökyüzünden yeryüzünü temizleyeyim.
Tamam.
E ben de sana evde yardım edeyim bari.
Hadi çabuk.
Bütün çöpler dünyamızdan çıksın. Güneş de yok olsun, dünyamız temiz olsun. Aa dur! Aa ne güzel!
Annem ağladı.
Ay babana her şeyi yetiştirmesen olmaz değil mi? Ha?
Söyle bakalım hayatım, ne oldu?
Hiç. Birazcık gücendim. Alındım.
Kimlere gücendin, alındın?
Canım, oğlumu yatırayım. Aşağı gelirim, dertleşiriz.
Uyumak istemiyorum.
Bekle. Hı, gel bakalım.
Anne uyumayacağım. Uykum yok.
Aa, olmaz. Olmaz. Hayır, uyuyacaksın. Ağlama. Ben şimdi gidiyorum. Ağlamak yok. Ama acıkırsan seslen, hemen duyar gelirim. Hadi bakalım. Hadi. Tamam tamam, canın sıkılıyor.
Hah Dudu gel, seni bekliyordum. Hadi anlat, kime alındın, kime gücendin, anlatsana.
Ama ne anlatacağım, çok sinirliyim, canım çok alındım. Başları sıkışınca, başları derde girince annelerini babalarını aramayı bilirler. Ama ne zaman eğlence var, parti var evlerinde bizi çağırmayı unuturlar.
Anlamıyorum Dudu, ne olmuş ki?
Aman uzun hikaye. Klasik Gagura şoku.
Gagura da ne?
Bir aynaya bakalım.
Gidiyor. Gidiyor. Çarpacak uzaydan kaçın. Kaçın çarpacak. Aferin kızıma, aferin. Hadi git git.
Ah, bu Gagura'nın işi olmalı. Ee, süper anneanne görev başına.
Aferin kızıma gene de.
Ah be Toprak be. Sen nasıl bir uçurtmanın peşine takılır gidersin? Sen nasıl bu kadar çöpü toplamaya beni mecbur edersin be Toprak?
Sanki sihirle ben bunun aynısını yapamayacağım.
Ya siz bir sihir yapamaz mısınız buraların temizlenmesi için?
Oyunu kaybeden hiçbir peri sihir yapamaz.
Deodorantları nasıl temizlediniz?
Anneannem sayesinde.
Yatın kalkın anneannenize dua edin.
Yaşasın! Yaşasın!
Dudu teyze kurtar bizi.
Nerede bu oyun?
Şurada anneanne, şurada, hadi al oyunu ne olur. Hayır, hayır.
Daha önce oynadığınızda da gene ben imdadınıza yetiştim. Ama artık beni evimde bekleyen bir küçük bebeğim var, bir çocuğum var. Her dakika sizin yanınızda olamam ki. Onunla da ilgilenmem lazım. Ben yanınızdayken oynayın.
Bence de Çilek.
Herkes peri olduğunuzu öğrendi diye böyle şımarıklık yapmanın alemi yok değil mi? Bana ne olduysa böyle birdenbire içimden geldi işte.
Dudu, Dudu neredesin? Çabuk eve dön.
Bu dedemin sesi.
Hemen gitmem gerek.
Ya anneanne gitme ne olur, ne olur.
Süper Dudu Peri görev başında.
Oh be. Hadi biz de anneannemin peşinden gidelim o zaman. Hadi hadi hadi. Hadi Toprak. Bir, iki, üç.
Taci, Taci.
Dudu, çabuk yukarıya gel. Çabuk ol, seni bekliyorum.
İyi.
Biz geldik.
Ay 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 ne güzel. Biz siz eksiktiniz.
Ya yapma, yapma, yapma. Dudu, Dudu. Ah.
Aa, bu da kim?
Tanıştırayım. Oğlumuz.
Ne?
Uyuyarak büyümek istemediğim için kendimi sihirle büyüttüm. Nasıl ama? Harika olmuşum değil mi?
Dudu Hanım teyze.
Şimdi bayılacağım. Ah, ah.
Sen ne yapsın Ömür?
Bizi bile geçmiş.
Ama bu haksızlık. Ben de büyümek istiyorum.
Ben de.
Ya bu bir oyun mu? Yoksa bu kadar sihir oluyor mu?
Nasıl ama? Harika olmuşum. Değil mi Ceren abla?
Ay deli mi ne?
Bir de abla diyor.
Ay, derhal eski haline dönmeni istiyorum. Senden rica ediyorum bunu.
Bana ne, uyumak istemiyorum ben.
Ay oğlum inatçılığı bırak. Eski haline dön.
Ben de rica ediyorum oğlum, lütfen eski haline dön.
Bak yoksa ben yapmak zorunda kalacağım.
Tamam tamam. Oldu mu? Mutlu oldunuz mu şimdi?
Gel bakayım bana. Aferin, sözümü dinledin canım oğlum benim. Ama bak sihirlerini elinden alıyorum. Ağlama mahsus garezinden ağlıyor.
Ağlama Ömürcüğüm ağlama. Bak annem baban hayatta her istediğini yapıyorlar. Sen niye ağlayıp duruyorsun? Uyuman lazım. Uyumazsan büyüyemezsin.
Ay Firuze hiç uyumak istemiyor. Hep oyun oynamak istiyor. Oğlum uyumazsan büyüyemezsin. Hadi yukarı çıkalım da ben seni bir güzel uyutayım. Kusura bakmayın.
Yeni bebek geldi ya, artık bizimle ilgilenmezler.
Bak sihirlerim bende. Uyanınca sana geri vereceğim. Sonra oynarız. Ah, ben aşağıdayım. Aa, ağlamak yok.
Ah. Dudu Hanım teyze, işiniz nasıl rahat ediyor? O daha mini minnacık bir bebek yukarıda yalnız bırakmışsınız. Aklınız orada kalmıyor mu?
Ha niye kalsın? Buradan kontrol ediyorum gözüm üstünde. Bizi hep yanında istemesin diye yapıyorum bunu ya.
İyi de yapıyor Firuzeciğim. Yoksa şımarıyor velet. Bizle olmadığı her an mızıklanıyor.
Pes vallahi. Böyle imkanlar bizde olsaydı ben on beş tane doğururdum.
Eh artık siz de gitseniz diyorum.
O zaman biz gidelim anneanne. Bay bay.
Hoşça kalın. Dudu, onlara misafir kim gelecek söylesene.
Ay Edalar. Damatlarla evde toplanmışlar, parti veriyorlar. Eh, bizi düşünen, bizi çağıran yok tabii.
Ha desene sen o yüzden ağladın.
Günaydın.
Ebe Dudu, buna ne güceniyorsun ki? Onlar genç, elbette ara sıra yalnız olmak isterler.
Taci hep onları koruma bana. Sinirlerimi yerinden oynatma benim.
Senin sinirlerin de kapı zili çalsa oynuyor.
Güz gülleri gibiydim, hiç bahar yaşamadım. Güz gülleri gibiydim, hiç bahar yaşamadım. Ya sevmeyi bilmedim yıllar. Geldim, geldim. Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ee, bizim hanımlar henüz gelmediler mi?
Bir dakika önce telefonla konuştum, yoldalarmış.
Ha, biraz sonra gelirler o zaman.
E peki çocuklar sinemadan döndü mü?
Ay, döndüler döndüler de bunları böyle ayaküstü konuşmayalım. Geçin buyurun şöyle.
Tamam.
Sadık Bey. Biz bugün sinemaya gittiler geldiler ya. Ondan sonra neler yaşadık bilemezsiniz. Kendimiz olduk bir sinema. Şimdi bunlar sinemada bir oyun izlemişler. Korku filmiymiş. Bu korku filmde orada adı geçen bir oyun varmış. Bizim Çilek de dedi ki ben bu oyunu size sihirle getirdim. Sihirler yaptım. Ben ne yaptı? Getirdiler oyunu koydular ortaya.
Ya oyunu kaptırdık, öbür maceraları yaşayamayacağız.
Ay ben şahsen istemiyordum.
Ya Ceren, sen eskiden bu kadar korkak değildin.
Ya abi ben sadece böyle gerçeküstü olaylardan korkuyorum. Bizden de mi? Ya hayır, size alıştım artık.
Çok istiyorsan biraz daha oynayalım Cem abi.
Ya nasıl oynayabiliriz ki? Anneannem oyunu aldı.
O zaman biraz sihirlen yaparız.
Oyunu kaptırdığımız için bir daha sihirli yapamayız.
Oh! O zaman şatodan gizlice yürütebiliriz.
Evde her şey sallanmaya başladı. Koltuklar bir tarafa gidiyor, sehpalar bir tarafa gidiyor. Duvardaki resimler, lampalar
Hadi gel biz gidelim, şunlara bir bakalım.
Allah'tan Hadi ben sonra geldi hepsi birden yardım ettiler bize. Ama sonra dediler ki oyunu bir tur daha oynayalım. Peki dedim ama ben aslında oynamak istemiyorum. Ceren'le ikimiz biz kalktık kız odaya gittik. Onlar kendi başlarına oynamışlar.
Merhaba çocuklar.
Çocuklar yine evi birbirine katmışsınız. Ha?
Hay bu Firuze abla da ekspres yayın yapıyor.
Ne?
Ekspres.
Ay işte ekspres.
Şimdi bakın çocuklar, bana söz verin tamam mı? Bir daha böyle tehlikeli şeylerle oynamayacaksınız. Anlaşıldı mı?
Tam zamanında geldiniz baba. Toprak da şimdi anneannemden oyunu yürütecekti.
Ne? Toprak?
Evler, çöpler toplamak gerekmiş. Bütün dünyanın üzerinde çöp, çöp, çöp. Neyse.
Dudu, Dudu, çocuk ağlıyor, sen orada oturuyorsun. Baksana şuna lütfen.
Ya sabır, ya sabır.
E, söylenmeyi bırak da git al çocuğu.
Bakar mısın mızık mızık mızıklanıyor.
Canım belki de gazı vardır, karın ağrısı vardır, acıkmıştır, bir şey olmuştur.
Ay şunun yüzüne baksana. Hiç suratında böyle ızdırap ifadesi var mı? Gazı mazı yok. Keyfi yerinde, numaradan yapıyor. Hah, uyumak istemiyor, uyumak. Ah. Aa, aa. Oğlum, senin bana garezin mi var ha? Aa, ne o öyle? Alay mı ediyorsun benimle? Bak, şu anda altın temiz, karnın aç değil. Niye ağlayıp duruyorsun? Hı? Numara yapıyorsun değil mi? Sana kıyamayayım, ağlama sesini duyayım, yukarı çıkayım, seni aşağı indireyim diye. Hayır efendim, uyuyacaksın. Bebek için uyku çok önemlidir. Hadi bakalım uykuya.
İstemiyorum, istemiyorum.
Aa, sana soran mı var? İstesen de istemesen de uyuyacaksın.
Uyuyamıyorum.
Uyuyamıyor musun? O zaman ben sana yardımcı olayım.
Ama...
Uyu bakalım.
Ama sen hile yapıyorsun.
Ay in çık, in çık, canım çıktı.
Duyan da bir şey sanır yani, iniyormuş çıkıyormuş. Alt tarafı sihirle iniyorsun çıkıyorsun.
Olsun. Sihir yaparken de efor sarf ediyorum.
E bu yaşta anne olmayı sen istedin Dudu, hiç mızmızlanma.
Ha, tek başıma yapmadım herhalde çocuğu.
Ah Dudu, köşeye sıkışınca hemen kabahati benim üstüme atıyorsun.
Neyse, çok güzel bir formül buldum. Uyumadığı zaman sihir yapıyorum.
Ne? Ne?
Ne ne? Uyumuyor işte. E ne yapsaydım?
E Dudu, sen onu daha bebeklikten her şeye sihirle alıştırırsan, o da seni göre göre büyüyünce sana çekecek.
Ee, sana benzediği için de öğleden sonraları uyutuyoruz. <laughs> Bana benzeseydi uykuya hiç ihtiyacı olmazdı. Zaten kızlarım da ben de fanilerle evlene evlene huylarımız size benzedi. Biz de uyuyoruz, yiyoruz, içiyoruz, acıkıyoruz.
E bizde üzüm üzüme baka baka kararır diye güzel bir söz vardır. Hem fena mı oldu? Dünya zevklerinden siz de yararlanıyorsunuz. Güzel yemekler, içecekler, keyif uykuları olmasa zaman geçer mi? Hayatın tadı tuzu olur mu? Düşünsene, ömrün sonsuz. Hiç uyumadan ha babam ayaktasın. Ne sabahın manası var, ne akşamın.
Eh, ona diyecek sözüm yok. Hem sonra niye siz ninilerinizde uyusun da büyüsün dersiniz? Ne anlamsız bir söz.
Onu neden diyoruz biz?
Ay tamam tamam. İtiraz etme. Aynı anlamsız sözü ben de kullandım demin Ömür'e. Uyusun da büyüsün. Hadi evladım bakayım dedim değil mi? Ne anlamsız.
Hiç de anlamsız değil.
Aslında çocuğumuz hemen büyüse de bu böyle karnı aç, karnı tok, emekledi, gazı var, uykusu var derdinden kurtulsak Taci. Ne hoş olurdu değil mi?
Aman Dudu, ne tuhafsın. Sen çocuğu o kadar azarla, sihirle büyüdü diye kız kır, şimdi de onu büyütmek iste.
Canım, birkaç yaşçık. Hem düşünsene bizim için de her şey daha kolay olur.
Ha? Ha, tabii, aslında olabilir. Ne de olsa ben ölümlü bir babayım. En azından çocuğumun geleceğini biraz fazla görmüş olurum.
Taci, sen hala Gagura'yı merak ediyor musun? Öğreteyim mi sana? Ha?
Öğret ama kazanırsam ne isteyeceğimi biliyorsun.
Benimki de iyi geçiyor. Geçiyor.
Ay aman diyeyim.
Benimki de iyi geçiyor. Okulda ne yapıyorsunuz?
Ne?
İsteyen var mı?
Ben alırım. Ay, teşekkürler Firuzeciğim. Hayır, esasında kızıyoruz da mevzu çok komik. Kız evi göremeyince şoka girmiş.
Kızın halini hayal edebiliyorum ben ya.
Vallahi ben de Avni Bey'in durumunu çok merak ediyorum. Acaba adamcağız ne yaptı?
Siz Avni Bey'i görseniz o da korkudan koşa koşa kafeye gelmiş, soluğu orada almış.
Yani yaptığınızı beğeniyorsunuz değil mi çocuklar? Yani şimdi bizim zamanımızda da bir oyun vardı. Adı ipucuydu, tamam mı? Böyle kartlarla oynanırdı. Sonra biz orada katilin kim olduğunu, cinayeti nerede ve hangi aletle işlediğini falan bulmaya çalışırdık. Sen hatırlıyorsun değil mi Yavuz?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Gerçi fantastik hiçbir şey olmazdı ama o kağıtları okurken gerilirdik değil mi?
Bize Gagura diye çocuk oyunu olur mu diyene bakın. Sizin çocuk oyunlarınız daha korkunç.
Ama bizim oyunlarımız beyni çalıştırırdı, beyni.
O zaman biz de oynayalım.
Yukarıda var, isterseniz oynarız.
Bu oyunu ben de oynarım bak.
Baba, senin bu kızın var ya, riski olmayan hiçbir şeyden korkmuyor. Ama azıcık bir riski olsun yaygarayı basıyor.
Ee, Başak Burcu'yum ne de olsa.
Birini mi bekliyorduk?
Aa, yok canım, bu saate kimseyi beklemiyorduk ama.
Durun durun ben bakarım. Allah Allah, gecenin kim saati ne ya? Çocuğum çekil ben bakarım dedim. Buyurun evladım.
Merhaba enişte.
Ben tanıyor muyum sizi?
Bir düşün bakalım.
Şey, yardıma gelir misiniz lütfen? Şey, bak bir kardeşimiz geldi de.
Ay Sadık'ım, çocuğu niye dışarıda bırakıyorsun gecenin körü? Gel canım içeri, gel bakayım ben sana, kimsin sen?
Abla eniştem beni tanımadı.
Aa.
Betüş bu kim?
Abla sen de mi tanımadın?
Yo.
Bir dakika ya. Abla enişte falan diyor. Sen Ömür müsün?
Ömür? Evet benim. Anneannem seni görürse öldürür. O yaptı ki beni görün diye size yolladı.
Ay canım benim.
Böylesi daha iyi olmuş ama.
İyi de peki annem nerede?
Evde davet etmeniz diye beni göstermeye bile gelmedi. Ben de yalnız geldim.
Anne. Hadi geç bakalım.
Yapıyorum. Gel bakalım. Gel gel sen bakalım. Gel. Ay.
Taceddin Bey.
Efendim.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Gitme vakti geldi.
Kayınvalide iyi bakmış ama ha.
Evet evet.
Ha? Ama baksana böyle. Sevilmiş.
Ya evet, aynı benzemiş
Ne yapayım?
Bu hale geldi.
Aklıma o geldi. <laughs> Canım benim ya.
Baba!
Baba? Baba?
Baba! Ay babacığım. İnanamıyorum.
Gagura'da babam kazandı.
Bir daha köpek olmayacaksın değil mi dede?
Hayır yavrum. Hayır çocuklarım, olmayacağım. Dudu söz verdi. Bir daha öyle saçma sapan sihirler yapmayacak. Hele benim üstümde hiç yapmayacak.
Söz veriyorum Taceddin, söz.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım başardım. Sihirle gidebiliyorum, uçabiliyorum. E, şimdilik yalnızca üç metre kadar uçabiliyorum ama bir de evin dışına çıkabilsem. Deneyeyim bakayım.